Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde salep nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. Gördüğünüz gibi dokusu, kıvamı harika. Evinizde siz de yapabilirsiniz. Dışarıdan almanıza gerek yok. Hem daha sağlıklı hem daha güzel. Geçelim tarifimize. Cezvemize bir bardak sütümü ekliyorum. Bir tatlı kaşığı silme nişasta ekliyorum. Bir tatlı kaşığı şekerimi ekliyorum. Orta ateşte karıştırarak pişiriyorum. Salebimiz aynı bebek maması kıvamına gelene dek pişirmeye başlıyorum. Ben bir kişilik yaptığım için bir bardak süt, bir tatlı kaşığı nişasta, bir tatlı kaşığı şeker kullandım. Kişi sayısına göre bu miktarı arttırabilirsiniz. Daha fazla yapacaksanız daha fazla yapabilirsiniz bu şekilde. Sürekli karıştıralım, dibi tutmasın. Bu şekilde pişirmeye devam edelim. Salebimiz kaynamaya başladı arkadaşlar. Yaklaşık iki dakika pişirmeye bırakalım. iki dakika kaynattıktan sonra altını kapatıyorum ve yarım paket vanilyamı ilave ediyorum. Vanilyamı karıştırarak salebime yediriyorum. Salebim pişti arkadaşlar. Sunum kabıma alıyorum. Daha sonra üzerine şöyle bir kalıp yerleştiriyorum. Ve tarçın serpiyorum. Salebin olmazsa olmazıdır tarçın.
Bu şekilde tarçın atıyorum. Tarçınımı üzerine attıktan sonra etrafına damla çikolataları ekliyorum. Ve salebimiz hazır arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.